Açıyor. He? Sen de olanla idare ederiz bizim ama. Geliyor bak maşallah maşallah geliyor. Evet be. Bana söyle ben yapayım. Bak gelene bak. Ay maşallah. Gördün mü kadifeyi? Ya balığı mı? Şunu sazanı mı lan? Direkt suyuna kavuşturduk. Ha bu da bir tane daha geliyor bizim ha. Geliyor ha. Ey maşallah be. Aslanım benim be. O da oturmuş. Ey maşallah, ey maşallah. Maşallah maşallah. Aslanım benim be. Evet. Maşallah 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 geliyor. Geliyor. Hop. Hop maşallah be aslanım benim be. Kaçırtacağım balığı şimdi. Şurada da var bak. Görüyor musun fitili? Durdurayım mı ayı? Kayı? He? Bak gidiyor bak. Şu arkadaşlar bak şurada fitil var görüyor musunuz bak. Bak ağa çekiyor bak. Ağ, şu anda balık ağa asılıyor. Ne balığı tam bilemiyoruz tabi. Çıkana kadar. Heh. Fitil dediğimde o abimin açtığı şey var ya, balığın oluşturduğu şeye fitil diyoruz. Fitil dememizin bak sebebi de çözerken insanı fitil eder böyle. Bak al. En çok da küçük balıklar yapar. Ben de ciğara bitmiş abi.
Çekiyor mu da?
Çekiyorum çekiyorum. Sakin ol. Heyecanlanma sen sen. İşini yap. Sıkıntı yok. Kamera işi bende. Bu arada abim. Heh.